Evet, sınava hiç çalışmadan gelen adayın performansını izliyoruz. Sınavdan önce bir iki tur attırdık ama bakalım sonuç ne olacak. <laughs> Motora bile ilk defa bindi arkadaş. Motor güzel motormuş diyor sınav günü. Böyle bir şeyle de ilk defa karşılaşıyor.
Sarı çizgiden gideceğini biliyor muydun?
Evet, sarı çizgiden gideceğini biliyordu.
Tamam.
Maalesef gel <laughs> kaldı. Sınavda şu sarı çizgiden taşmayacaksın. Hocam sarı çizgiden taşmıyorduk. Üstünden geçiyorduk ya.
Hangisi?
Şu.
He. Bir daha yapayım.
Yok. Tek hakkım var maalesef.
Ne olacak?
Ne olacak? Şu an sınav bitti. Bir ay içinde tekrar sınava çağıracağız seni. Bir dahakine ama çalışarak geleceksin. Sınavdan önce gel.
Ama bana hiç çalışma malışma bir şey demediler ki baba.
İşte onu işte Tuğrul muydu?
Tuğrul mu? İsmini bilmiyorum yani.
İşte o kişiyle görüşürsün. Sınav ücretine falan karşılarlar seni, tamam mı? Bir ay sonraki sınava girersin. Hani bu şekilde zaten sınava girmez zaten anormal zaten. Daha güzergah var.
Güzergah da var değil mi?
Tabii daha trafik var. Daha sınav yarım saat sürüyor. Tabii tabii.
Allah Allah.
Sen gel konuşuruz. Çay içeriz gel. Evet. Sınavımız bitti. Ha?
Kaydırsaydım.
Kafana göre gez sür istersen biraz çalış. Baştan yap bakayım. <laughs> Baştan yap. Gelmişken çalış bari. <laughs> Evet, böyle bu olaylar da oluyor maalesef. Çalışmak önemli arkadaşlar. Her zaman eğitime girin. Her zaman eğitimlerinizi alın yani. Bilseniz de eğitime gelin. Evet, herkese başarılar.